Günaydın arkadaşlar. Bugün de günümüze Asarcık'tan başladık arkadaşlar. Asarcık'ta Mustafa Demir arkadaşımızın serasındayız. Mart sonu Nisan başı gibi dikim yapılmış Bodur Azman arkadaşlar çeşidimiz. <clears throat> Doğumların tamamı bitik durumda ve çok güzel dallarımız var. Ortalamanın üzerinde tarak sayısına sahip. Bunun yanında da çok güzel fidanlarımız var. Fidanlarımızı da sizinle zaten paylaşmaya başladım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gayet güzel renk ve kırmızı. Hepsinde boy olarak birbirine yakın fidanlarımız. Sağlı sollu. Ve dallarımız. Dediğim gibi arkadaşlar çeşidimiz Bodur Azman. Seramızın yüksekliği çok müsait olmadığı için yeniden sökülüp dikilmiş bir seramız burası. Önce azman vardı. Yukarılara dayanıyordu. Şimdi Bodur Azman arkadaşlar çeşit. Evet arkadaşlar, bugünlerde muz fiyatlarının biraz düşmüş olması üreticilerimizin moralini bozsa da ben arkadaşlar bunun geçici olduğunu düşünüyorum. Tüm sebze meyvede olduğu gibi yapılan yanlış, uygulanan daha doğrusu yanlış politikalar bazen böyle geçici de olsa sıkıntılara sebep olabiliyor. Ondan yaklaşık bir ay öncesinde 8.000 lira olan bir 8 TL olan bir meyvenin fiyatı arkadaşlar çok bir şey değişmeden birdenbire yarı yarıya düşmesi mantığa uygun bir durum değil. Ben bunun geçici olduğunu düşünüyorum ve üretim içinde sahalarda seraları normal ziyaretlerimize devam ediyorum arkadaşlar.
Bu geçiş döneminde yapılacak uygulamalardaki kısıtlamalar arkadaşlar bize ilerleyen dönemlerde çok pahalıya mal olabilir. Ben üreticilerimizi yine de rutin, normal, programlı çalışmalarına devam etmelerini, programlı bakımlarına devam etmelerini tavsiye ediyorum. Tabii ki moraller bozuk. Düzelecek. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bir alt seramızda arkadaşlar <clears throat> azmam var. Biraz da ondan sizlere bir şeyler göstereyim. Bu da bahçemizdeki fidanımız arkadaşlar, birinci yılı. Şöyle bir sıradan devam edeyim ki sizler de dallardaki kaliteyi, fidan kalitesini görebilirsiniz. Şöyle hızlıca devam ediyorum. Dediğim gibi birinci yıl arkadaşlar. Ve fidanlarımız gayet güzel. Aralardan da geçiş yapayım. Bunlar geçen sene arkadaşlar geç dönem dikim yapılmış bir bahçemizdi. Yaklaşık işte Kasım ayı gibi dikim yapılan bir bahçemiz. Bugünlerde de hasada gelik durumda. Göründüğü gibi parmaklar full dolu. Harika dallar. Ve fidanlarımız da gayet güzel. Burada da bir sıradan devam ediyorum. Karşılara kadar görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bu bahçemizin bu tarafı azman.
Seneye buralar daha yukarılara kadar çıkacak. Fidan kalitemiz her zamanki gibi burada da çok güzel durumda. Renk ortada. Evet arkadaşlar, biz çalışmaya, işimizi yapmaya devam edeceğiz. Kalaycı tarım farkıyla. Kalite her zaman sonunda bize kazandırır arkadaşlar. Yeter ki ürünlerimiz kaliteli olsun. Fiyat düşük olsa bile kilodan yine kazanırız arkadaşlar. Herkese günaydınlar.